Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Günün haberi Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin 66 gün aradan sonra tekrar halkın önüne çıkması, görüntü vermesi. Alparslan Türkeş'in, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucu lideri Alparslan Türkeş'in mezarını ziyaret etti. Bu vesileyle de görülmüş oldu. Yani rahatlıkla yürüdüğü de görüldü. Tabii kalp ameliyatı, ikinci kalp ameliyatı kolay bir şey değil fakat bu vesileyle birkaç başka şey de açığa çıktı. Şimdi birincisi uzun süredir hani Devlet Bahçeli vefat etti dedi. Bu yüzden siteler açıldı, efendime söyleyeyim sosyal medya yayınları yapıldı. Bazı gazeteci arkadaşlarımızı aramasına rağmen bu işte bunlar doğru değildir, işte yapay zeka ile üretildi filan dendi. Sonra bir başka şeyde çok yaygın olarak siyaset kulislerinde konuşulan kalp ameliyatı geçirdikten sonraki ağır bir ameliyat. Yani ağır bir ameliyat, kalp kapakçığından ikinci ameliyat olarak adlandırılıyor. Kardiyologlar, kalp uzmanları önemli bir hastalık, önemli bir ameliyat olarak şey yapıyor. Ondan sonra bir de işte efendim düştü, kalça kemiği kırıldı filan diye çok, çok yayıldı siyaset kulisinde. Oysa hani bu yaşta bu kadar ağır bir ameliyattan sonra kalça kemiği kırılmış bir insanın öyle yürümesi, bilmiyorum, doktorlar da hani çok ihtimal vermiyor. Yani açık söyleyeyim. Demek ki ne gösteriyor bu bize? Arkadaşlar, insan sağlığı üzerinden siyaset yapılmaz. Yani bunu uluslararası politikada da defalarca gördük. Defalarca gördük. Ya düşünebiliyor musunuz? Beşar Esad'ın babası Hafız Esad 20 yıl efendim kanser, bugün ölecek yarın ölecek filan diye şey yapıldı. Yayın yapıldı. Aynı şekilde şimdiki İran lideri konusunda yapılıyor. Yani kimsenin ne kadar yaşayacağı, hangi birimizin bir saat sonra yaşıyor olup olmayacağı belli değil. Bu durumda siyaset sağlık üzerinden yapılmaz, insan sağlığı üzerinden yapılmaz. İşin bir de etik boyutu var. O da ayrı ama bugün Devlet Bahçeli'yi şeyde gördük, ayakta gördük. Evet, bitkin bu durumda, kolay değil, o kadar ameliyat olmuş. Ondan sonra kendi başına destek almadan yürüyordu. Yani bunu da bir tekrarlamakta fayda var. Erdoğan kendisini aramış, nasılsınız demiş, o da gayet iyiyim demiş. Erdoğan da bunu anlattı. Erdoğan başka şeyler de anlattı. Çok ilginç şeyler anlattı. Yani <laughs> ben pek şey yapamıyorum, anlayamıyorum doğrusu. Hükümet, yani bütün bakanlar, bürokratlar, üst bürokratlar filan, yani boykot tutmadı, boykotu hiçbir şekilde etkili olmadı. 2 Nisan alışveriş boykotunun bir önemi yok filan dediler de ama hala gündemlerinde. Yani şimdi Cumhurbaşkanı'nın da gündeminde. Cumhurbaşkanı bir ev gezmesini anlattı bugün. Cuma namazının çıkışında şöyle diyor.
İşte arttı diyor, alışveriş merkezleri daha doluydu diyor filan. Şöyle bu bir şey gösteriyor. Demek ki bu ülkenin aleyhine kampanya sürdürenler, ekonomide bu ülkenin aleyhine kampanya sürdürenleri benim milletim hak etmiyor. Daha fazla alışveriş yapıyor tam aksine. Şimdi bu standart şey zaten, cümle devam ediyor. Hatta dün bir yere misafirliğe gittim. Dün dediği 3 Nisan oluyor bugün yaptığına göre açıklamayı. Hatta dün bir yere misafirliğe gittim. Çok enteresan. Dedi ki bütün fabrikamın araç gereçlerini seferber ettim. Gidecekseniz çeyrek deposu da varsa gidin, bu alışverişi yapın. Bütün araç gerecin deposunu fullleyin, mesaiye öyle gelin demiş. Sayın Cumhurbaşkanı da diyor ki bu milli yerli bir duruşun ne olduğunu göstermektir. Şimdi bu enteresan bir şey. Bir enteresan şey daha var. Aydın Ünal, kendisi siyasetçi ve Erdoğan'ın eski metin yazarlarından olarak biliniyor. Onun da şöyle bir şeyi oldu, mesajı oldu, kamuoyuna duyurusu oldu. Dedi ki kardeşim artık yeni Türkiye siz de diyorsunuz işte bu şeyde sermaye el değiştirdi diyorsunuz. İsterseniz bir hafta değil bir ay bir yıl ne yaparsanız yapın artık sizin para gücünüz yok. Para gücü bizde demek istiyor. Yani siz ne kadar boykot ilan ederseniz edin bizim yaptığımız alışverişler yeter diyor. Yani örnek olsun diye söylüyorum, işte inşaat şirketi mi var? Bütün kamyonlarını diyelim o gün göndermiş, kredi kartıyla da depolarını fullemiş mesela, öyle gidin demiş. Yeter ki şey olmasın, hani boykot başarılı olduğu görülmesin. Oysa bu boykot meselesinin hani mesele <laughs> şey değil, yani ne kadar alışveriş yapıldığı değil, bunun nasıl yayıldığı, nasıl etkili olduğu ve Özgür Özel'in de bir sözü vardı. O da enteresandı. Dün bir basın toplantısı yaptı. Orada söyledi ya, çok teşekkür ederiz dedi. Yani sayenizde, hani bakanların sayesinde boykot yoktur, etkili olmamıştır diyen bakanların sayesinde duymayanlar da duydu dedi. Yani şey oldu dedi. Fakat işin şakası bir yana, yani bu boykot türü şeyler tabii çok uzun süre sürdürülebilir şeyler değil. Tıpkı böyle işte çok mitingler, mega mitingler filan gibi. Bu o yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin ben şu 6 Nisan kongresini bir yapabilirse, pazar günü tamamlayabilirse ondan sonra farklı bir strateji izleyeceğini de düşünüyorum. Burada tabii şeye geliyoruz.
Kurultaya, olağanüstü kurultaya geliyoruz. Dün bir gelişme oldu. Dünkü gelişme Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk gündüz saatlerinde Muharrem Sarıkaya gazeteci arkadaşımız ona söyledi aday olmayacağım diye. Sonra akşam saatlerinde saat 9'u geçe, 9'u 5 geçe zannediyorum, uzun bir şey X hesabından, eski Twitter, oradan bir uzun açıklama yaptı. O açıklamada işte ben işte bu kararı işte yüzüme tükürürler diye, taşlarlar diye falan almadım. Sadede geliyorum. Ben bunu işte iç karışıklığa, partiyi iç çekişmelere sürüklememek için alıyorum. Aday olmama kararım diye. Şimdi bu tabii çok enteresan bir şey. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu aslında şeyi söylemiş oluyor. Yani birinci çıkaracağımız sonuç, Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasının Cumhuriyet Halk Partisi'ni iç çekişmelere sürükleyeceğini söylemiş oluyor. Bundan kaçınmak için aday olmadım diyor. Bu bir. İkincisi de şu. Demek ki yani aradan neler geçti? Bakın Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı, pek çok kişi gözaltına alındı. Cumhuriyet Halk Partisi 6 gün süren Saraçhane mitingleri yaptı, Maltepe mitingi yaptı. Daha bunu söylemesinden 2 gün önce 1 Nisan'da Saygı Öztürk, gazeteci Saygı Öztürk'e konuştu Sayın Kılıçdaroğlu ve orada hani Saygı Öztürk de sordu, yani aday olacak mısınız? Açık kapı bıraktı. Yani dedi ki ben zaten hiç kendim aday olayım diye çıkmadım ki. Hani hep beni başkaları gösterdi demek istiyor. Yani orada bile kapı açıktı. Demek ki bu saat yani 3 Nisan akşamına kadar, akşamına 3 Nisan gününe kadar hala Kılıçdaroğlu bir kapı arıyormuş. Yani bir hani ihtimali yabana atmıyormuş. Yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçme ihtimalini. Demek ki artık böyle bir şeyin olmayacağını gördü. Bir şekilde gördü. Yani belki de çevresindeki insanlar söyledi, bilmiyoruz. Bu kararı aldı. Bu karar tabii şeyin elini rahatlattı. Özgür Özel'in elini rahatlattı. Bu çünkü bu olağanüstü kurultaya da kolay karar verilmedi. Hatırlayalım. Şöyle hatırlayalım. 18 Mart'ta İmamoğlu'nun diploması iptal edildi. Böylece hani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına seçimlerde rakip olarak çıkması üniversite mezunları ya sadece bu önlenmek istendi. 19 Mart'ta sadece İmamoğlu değil topluca büyük bir gözaltı yaşandı. Bir parantez açacağım. Tekrar Mahir Polat'ın durumunu hatırlatacağım.
Arkadaşlar, Mahir Polat İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Genel Sekreter Yardımcısı, sağlık durumu iyi değil. Burada bir haftadır söylüyoruz. Sadece ben değil. Herkes, gazeteciler söylüyor, siyasetçiler söylüyor. Yapmayın. Yani başka bir yöntemi varsa başka bir yöntem. Yani tutuklu olarak hastanede, hapishanede kalacak durumda değil. Yani tekrardan o Ergenekon dönemlerinin filmlerini görmeyelim. Yani Mahir Polat'ın sağlığına lütfen dikkat edin. Hepimizin sağlığına dikkat etmeniz gerekir. Ona iki kat dikkat edin diye parantezi kapatalım. Ha, demin gözaltına alındılar. Sonra ne oldu? Sonra sorgular başladı. Sorgularda iki koldan gitti. Bir yolsuzluk iddiaları, bir de efendim terör örgütüyle bağlantılı iddiaları. <clears throat> Sürpriz bir gelişme oldu. 21 Mart'ta Özgür Özel öğleden sonra saatlerde çıktı. Dedi ki olağanüstü kurultaya gidiyoruz. 6 Nisan'da gidiyoruz. Şimdi bu ortalığı birden alevlendirdi. Bunu da çok net bir şekilde açıkladı ki ya hükümetin kayyım atama, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına kayyım atama planları var. Biz bunu bozmak için olağanüstü kurultaya gidiyoruz. Peki o planlar nereden kaynaklanıyordu? Ha, o planlar şuradan kaynaklanıyordu. Ta 2023'te Kemal Kılıçdaroğlu yerine Özgür Özel'in seçildiği Cumhuriyet Halk Partisi kurultayına hani şaibe olduğu, parayla oy kullandırıldığı iddiaları vardı. Ve bu iddialarda önce Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından zannediyorum 1 Şubat'ta Manisa mitingi olabilir. Orada söylendi. Yani işte Bay Kemal'i böyle tehcir ettiler partiden, şey yaptılar, şaibeli kurultay falan diye. Kemal Bey de çıktı bir hafta kadar sonra galiba 7 Şubat'ta bir televizyonda dedi ki Cumhurbaşkanı şaibeli kurultay dedi. Kendinin kaybettiği kurultay. Şaibeli kurultay dedi. İşte ya Cumhurbaşkanı açıklasın elindeki bilgileri ya parti açıklasın. Açıklamazsa dedi sükut ikrardan gelir. Yani parti yönetimi bunu biliyor demek istedi. Bunun üzerine Ankara Cumhuriyet, yani bu olaydan sonra Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma açtı. Cumhuriyet Halk Partisi içinden de başvurular olmuştu. Ondan sonra bu açtı. Bunu gerekçe göstererek Özgür Özel diyor ki bu soruşturmaya gerekçe göstererek hükümet kayyım atayacaktır. Biz bunu önlemek için şey yapıyoruz. Efendime söyleyeyim. Olağanüstü kurultaya gidiyoruz. Ona da itiraz edildi. Yine Cumhuriyet Halk Partili delegeler tarafından. Yani buradaki bütün mesele o kurultay yapılmasın. Böylece eski kurultay hani geçersiz değildi tartışmaları son bulsun filan. Ama mahkeme yeterli kanıt yok diye o iptal başvurusunda, yani kurultaya gitme kararının, 6 Nisan kurultayına gitme kararının iptalini de reddetti mahkeme.
Kanıt yok diye, yani tamamen söylenti, duydum, öyle olduğunu görmüşler filan gibi ifadelerle. Şimdi dolayısıyla o da olmayınca işte Kılıçdaroğlu yeniden aday olacak lafları çıkmaya başladı. Ondan sonra demek ki 3 Nisan'a kadar Sayın Kılıçdaroğlu da beklemiş hala bir şey olur mu diye. Olmayacağını görünce işte iç çekişmelere meydan vermemek için diyerek adaylıktan çekildi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partililere sorduğunuzda ya zaten bizim bir kaygımız yoktu filan diyorlar. Bu doğru değil. Bal gibi kaygıları vardı. Ama şimdi rahatlamış durumda Özel. Hala bakın burası Türkiye. Bugün ayın 4 Nisan'ı. Yarın 5 Nisan, öbür gün 6 Nisan. Hala hani o kurultay yapılana kadar bekleyeceğiz. Çünkü yani hakikaten şey büyük. Yani ne derler? Oyun büyük. Yani oyun aslında biliyoruz ki bütün şey yani Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilip seçilemeyeceği işe, yani anayasaya göre seçilemiyor ama işte meclis karar alırsa tekrardan aday olabilir. Ondan sonra meclisin karar alması için işte AK Parti, MHP oyları yetmiyor. DEM Parti oyları geliyor. İşin içine gerekiyor. Orada işin içine işte bu PKK açılımı, Öcalan açılımı falan onlar giriyor. İyice karmaşık tablo. Buradan ne yapıyoruz? Buradan ta başa dönüyoruz. Çünkü bu PKK açılımını kim ortaya atmıştı? Evet, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli. Hatta bu süreçte mesajlar gelmişti. Yani Demirtaş'tan, Tuncer Bakırhan'dan, diğer DEM yetkililerinden işte Allah başımızdan eksik etmesin falan diye. Tabii ki diyorum sağlık üzerine siyaset yapılmaz. Sağlık üzerine siyaset yapılmaz. Birinin hastalandığını duyarsanız geçmiş olsun dersiniz. Yani bu ayrı bir şey. Mesela çok ağır sözler etti. Hasta yatağında da Bahçeli Özgür Özel'e, Özgür Özel cevap olarak Allah şifa versin dedi. Şimdi bu başka bir şeydir. Bu hakikaten başka bir şeydir. Fakat Bahçeli'nin siyaset sahnesine sadece yazılı mesajlarından değil fiziken de geri dönmesiyle o süreç acaba canlanacak mı? Başka bir şey olacak mı? PKK'dan bir açıklama gelecek mi? Tabii <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri ile bir şey vardı biliyorsunuz. Suriye'deki PKK uzantılarına, YPG, SDG bunlara yapılan yardım kesilecek mi, kesilmeyecek mi? Hatta sizlere duyurmuştuk. İşte Hamas'ın da silah bırakmasını istiyor. Yani Hamas'ın silah bırakmasını Amerika istiyor ve İsrail, PKK'nın silah bırakmasını da Türkiye istiyor. Şimdi bu ikisi süreç birleştirilebilir mi? Erdoğan'ın bir Nisan'da Amerika Birleşik Devletleri gezisi olacaktı. Onun ertelendiğini anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? Çünkü Cumhurbaşkanı kendisi söyledi. Dedi ki şu anda ABD ziyaretiyle ilgili tarih belirlemedik. Bakanlarımızın görüşmeleri, seyahat takvimleri söz konusu.
Arkadaşlarımız gidebilir diyor. Arkadaşlarımız zaten Hakan Fidan sürekli gidip geliyor. Mehmet Şimşek'i kastediyor. Türkiye'ye olumlu yaklaşım var diyor. Ama bu arada Hakan Fidan Dışişleri Bakanı NATO Dışişleri Bakanları toplantısına katıldı. Orada Reuters haber ajansına, İngiliz Reuters haber ajansına bir mülakat verdi. Şimdi orada çok enteresan bir söz kullanıyor. İsrail'le Suriye'de karşı karşıya gelmek istemiyoruz diyor. Şöyle diyor. İsrail saldırıları Suriye'de yeni yönetimin tehditleri caydırma kabiliyetini zayıflatıyor. Türkiye İsrail'le Suriye'de karşı karşıya gelmek istemiyor. Bu nereden çıkıyor? Bu son günlerde İsrail'in Suriye'deki bazı askeri üslere, kalanlara da hava saldırıları düzenlemesini, bunu da doğrudan Türkiye'nin Suriye'de artan etkisine, işte oralarda Türkiye'nin üs kuracağı iddiasına filan dayandırması. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları ya öyle bir şey yok filan diyorlar ama çok güçlü açıklamalar değil. Yani böyle biraz açık kapı bırakan şeyler. Fakat şeyin bunu bir tehdit gibi de okumak lazım. Yani hani portakal orada kal gibi de İsrail'le Suriye'de karşı karşıya kalmak istemiyoruz. Suriye diyor, İsrail ve Suriye kendi aralarında bir düzenleme yapacaklarsa biz ona karışmayız, yapsınlar diyor ama hani bizim üstümüze gelinmesin demek istiyor. Bu da enteresan bir gelişme. Bunu da size aktarmış olayım. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.